Herkese merhaba. Bugün Topskins sitesinde 20 dolar bakiyeyle bir kasa açma videosu çekiyorum. Bu videolarda, kasa açma videolarında skin çekilişimiz oluyor artık. Katılmanız için kanala abone olmanız ve yoruma katılım yazıp Instagram adresini yazmanız yeterli. Bu videonun çekilişi 3 dolarlık bir USP vereceğim. Şu an tam ne vereceğim bilmiyorum. 3 dolarlık bir item vereceğim. USP olur büyük ihtimal. Bakalım bu videoda çıkan belki bir şey veririz. Şimdi kasa açmaya başlayalım. Önce ücretsiz kasamız var. Günlük 15 dolar yüklerseniz bunu açabiliyorsunuz. Bunları hemen hızlı hızlı açalım. Çok kötü bir şeyler çıktı. Bazen iyi şeyler veriyor. Bakalım ne verecek. 10 tane hakkımız var zaten. Şunu falan veriyor 2,5 dolar. Şöyle yapalım. Bir tane daha. Tamam. Bakiyemiz 23 dolar oldu. <clears throat> 23,5 dolar hatta. Adını da unuttum. Kaldırdılar mı lan o kasayı? Ben mi göremiyorum şu an? Matruşka kötüydü. Fun and Town var. Pistol First Aid. Bu hangi ne vermiş bunda? Kötü. Ya uygun bir şeye bakıyorum bakiyeye. Ne uygun olabilir? 6.59 buna da değmez. Hiçbir şey yok içinde. Garanti batıracak. Sidewire, Detroit. Detroit'e baktık mı? Ama Detroit atacağız büyük ihtimal. Bakalım şimdi. Türkiye. Bir Türkiye hızlı açımız var ya bir tane. Evet. Batış 1. Çok kararsız kaldım. Sniper'da ne vardı? Bak burası da çok güzel aslında. Yani şunlardan biri gelse direkt kar. Kaç tane açabiliyoruz? Dörtlü patlatıyorum burada. Bakalım ne gelecek. Bir tane kırmızı gelsin yeter bize. Neon Oil mi geldi? Neon Oil geldi. Verdiğimizi aldık galiba. Ne verdik? 17. 1 dolar kar ettirdi. Bundan hemen çıkıyoruz. Burası batırır. Biraz daha durursak orada. Predator Case diye bir şey varmış. Bundan bir beşli gömelim ya. Beşli bir göm bakalım ne gelecek. Mecha gelse çok güzel. Çok severim bunu.
Hiçbir şey gelmedi. Çok kötü attı. 0.5. Hepsini sat. Kasalar. Batırdı bizi şu an o. Russian Butcher'a güvensek mi ya? Blue Lagoon'da ne varmış lan? Bak bu kasa da güzelmiş. Bir dörtlü patlatalım mı bunları? Kırmızılardan biri gelse, morlardan şunlardan biri gelse zaten kar. Hiçbir şey gelmedi. Berbat. Bir hızlı açacağım. 17 dolar mı ne çıktı lan? Galler. What the fuck. Kar ettiğimizden kaçıyoruz. Kar ettik mi durmuyoruz. Cyberpunk'ta ne var? Bak bu da çok güzel. <clears throat> Bundan hızlı açacağım. Bu nasıl 5 dolar ya? Az önceki Galiller kaç dolardı? Şöyle yapalım. O dursun. 4.59. Winter'da ne var? Kötü mü? Dörtlü açabiliyoruz mu Winter? Aç hızlı. Çok iyi. 5.15. Mega geldi de satacağım. Çünkü başka kasa açacaktım. Şu Russian Butcher'a bir şans versek mi ya? 6.29. Bakiye yetmiyor. Firecase'te ne var? Oo. Buradan da kırmızılardan biri gelse. Hızlı mı açtım ben yanlışlıkla? Yavaş açacaktım. Aç düzgünce. Şunlardan gelse gene kar. Blaze var. Ama bize ne geliyor? Tabii ki de en kötüsü geliyor içinden. Ne gelecek zaten? 1.35'imiz kaldı. 1.35'e Predator'dan bir hızlı açalım. Predator çok kötü ya. Niye o kadar batırdı bu Predator? 0.77. 15.28 olsa şunu açardık. Ne var bunda? <clears throat> Buradan güzel şey gelmez bize de. 0. Şöyle yapalım. Bir tane vardı bizde. Bu mu kaldı tek? Evet. Satmaya uygun var mı başka? Tamamdır. 5.92'miz var gene. <clears throat> 5.92. Breaking Bad'de ne var? Kasalar hiç hoş gelmiyor gözüme. Beef Case'de ne varmış? Bakmadık buna. İkili açabiliyorsak bunu açacağım. Yavaş açacağım. Hadi. Kâr etti bize. Batırdı.
Çok şanslıyız. Kaçtı şu salt bir? 15.99 bir de 14.69 var. Daha onu şey yapmamız lazım. Aç hızlı. Daha batır ya. Evet, 4 dolar verdi. Hayret. 5'li açacağım. Ve boş gelecek. Çok güzel. Evet, batıracağım diyor. Bir tane daha. İşte bu ya. Bir tane daha. Tamam. Sen batırırsın artık, zaten belli oldu senin ne yapacağın. Detroit miydi? Windrush miydi? Şimdi Detroit'ten bir tane açabiliriz. Windrush'tan daha fazla. Windrush'a bir dörtlü şans veriyorum. Bizi batırıyor. Bir şans daha veriyorum. Detroit batırıyor. 15.88. Onu tamamlamam lazım şu an. Kafama takılır sonra. Hyptonic Rush, Hyptonic Rush. Tekli gelir mi? Gelmez tabii ki. 0.46'ya katlayabileceğimiz bir şey var mı bu sitede? Jackpot. UFO case var bir tane. Astetik var. Astetik'te ne varmış? Aç ya. 15.91'de kaldı, olamaz. Şu an hiç mutlu olamadım. Onu aslında bir yapsaydık çok güzel olacaktı. Şöyle onu yapalım bir dakika, hemen geliyorum. Evet, çok hızlı geldim. Bakiye eklemesi yaptım. Şunu açıp bir şey yapalım diye. Bonus kullanalım diye. 2.59'umuz var şimdi. Kaptan Price'e ne varmış? Ya, Kaptan Price'e gerek yok. Belki orası kar ettirir bizi. Free case hakkımız kalmadı herhalde. Evet. Kartlardan peki şey yapabiliyoruz mu? Bonus alabiliyoruz mu? Açınca. Aldık mı? Alamadık galiba bonus. Ne oldu anlamadım. Bonus vermedi. Evet, kartlardan alamıyormuşuz. Predator. Aç hızlı. Hadi bizi kar ettirsene sen ya. 98 olmuş, tamam ya. Aç gitsin zaten buradan hiçbir şey çıkmasına gerek yok. Tamam, şimdi 16 şeyimiz var. Şimdi bonus kasamızı da açalım. Videoyu bitirelim daha sonra. Ama buradan bir ihtimal 20 dolarlık item atabilir. Çünkü 20 dolar batırdı, bazı bu site şey yapıyor. Aldığınız siteye attığın parayı geri veriyor neredeyse, öyle bir şey var. Ya da bir sonraki yüklemende onu baz alıp veriyor yani bir şekilde. Açalım bakalım bonusumuzu. Büyük ihtimal kötü verecek de. Sanmıyorum iyi bir şey vereceğini. Evet, Galiler verdi. Bayağı kötü verdi. Mektane kaydı.
Yani 1 dolarlık bir şey verdi. O 1 doları da şurada harcayalım. 1.24'e ver Wintro'dan bir tane hızlıca. Tamamdır. 0.22'de yapmaya bir şey yoktur diye biliyorum. 0.22'ye yapmaya bir şey var mı? Dibine kadar harcayacağız galiba böyle bir. <laughs> Şundan da açalım hızlı. Şimdi bitti. Tamamdır. 3 dolarlık skin çekilişimiz var dediğim gibi. Kanala abone olup aşağıya yorum kısmına katıldım. Instagram kullanıcı adınızı yazın. Videoyu da beğenin. Çekiliş ne zaman açıklanır? Bakayım bugün günün kaçtı? Ayın 15'i. Çekilişte 25'ine 25 çok olur. 22'si hangi güne denk geliyor? Büyük ihtimal 22'sinde. Aynen 22'sinde çekiliş açıklanır. Çekilişi attığım videonun en son bundan sonraki attığım videonun açıklamasına yorum olarak yazarım. İşte böyle böyle kişi kazanmıştır diye ben onu itibarda geçerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.